Rus helikopterini roketle böyle vurdular. Ukrayna'nın güneyinde Rus güçlerince ele geçirilen Herson şehrinin batısında bulunan Mikolayev'de Rus ordusuna ait helikopter Ukrayna ordusunun yerden attığı roketle vuruldu. O anlarda kamera kayıttaydı. Roketin Rus helikopterine isabet etmesiyle helikopter alev topuna döndü. Yine Mikolayev'de bir Rus savaş uçağı düşürüldü. Uçağın boş arazide yanan enkazı görüntülendi. Düşmeden önce uçaktan atlayan Rus pilot da Ukraynalılar tarafından yakalandı.
Алексей Сергеевич Голод, командир звена.
Başkent Kiev yakınlarındaki Çernigiv'de de bir Rus uçağı düşürüldü. Uçağın vurulduktan sonra düştüğü anlar amatör kameralar tarafından kaydedildi. O görüntülerde uçağın düşüşünü izleyen Ukraynalıların alkış ve kutlama sesleri duyuldu.